Hoş geldiniz. Benim adım Adem, gözlerim badem var.
Hoş geldiniz. Benim adım Jale, gözlerim lale lale. Bir tarafımızda şehirli ve bir tarafımızda köylü. Köylü nerede? Yo yo, çıkartmayın.
Niye çıkartmayayım? Yazıktır, günahtır, halı kirlenmesin.
Yo yo, çıkarmayın. Lütfen oturun. Biz size birkaç soru soracağız.
Adınız?
Mine Şentürk.
Ya siz?
Emine Hoş Hoş.
Hangi parfümleri kullanırsınız Emine Hanım?
At kokusu, eşek kokusu, tezek kokusu, kokusu da kokusu.
Ya siz?
Kenzo Armani.
Hangi arabalara binersiniz?
Limuzin, Jeep, Mercedes.
Ya siz?
At arabası, katır arabası, arabası da arabası.
Hangi kıyafetleri tercih edersiniz Emine Hanım?
Şalvar giyerik, içlik giyerik, yelek giyerik, giyerik de giyerik.
Ya siz?
Askılı bluz, mini etek, şapka, takılar.
Hangi ayakkabıları giyersiniz?
İnce topuklu ayakkabılar.
Ya siz?
Naylon pabuç giyerik, çetik giyerik, terlik giyerik, giyerik de giyerik.
Hangi yemekleri tercih edersiniz?
Bizim oralarda hamuru ya böyle açarlar, ha böyle yerler de yerler.
Ya siz?
Eşim her gün beni bir restoranta götürür. Çin yemeği, Japon yemeği.
Hangi içecekleri tercih edersiniz?
Viski, cin, maruba.
Ya siz?
Ayran içerik, şerbet içerik, içerik de içerik.
Kaç çocuğunuz var?
9 çocuğum var. Aha 10.sü da karnımda.
Ya sizin?
Bir çocuğum var. Ona da Paris'ten bir bakıcı getirdim.
Hangi konutları tercih edersiniz?
Havuzlu villa yalı.
Ya siz?
Kerpiç damda otururuz, çadırda otururuz, gece konduda otururuz, otururuz da otururuz.
Hangi makyaj malzemelerini kullanırsınız?
Bizim herif gelir vurur morarır, kaynanam gelir vurur morarır, bizim makyaj böyle olur.
Ya siz?
Fondöten, rimel, ruj, oje.
Görüş ve düşüncelerini bizlerle paylaştıkları için bu iki konuğumuza teşekkür ediyoruz. Sizlere de iyi günler diliyoruz.
Merci. Ey günler de ey günler, şahur şahur dediler, gidi gidi verdim şahure. Koca koca evler yıkılıverdi, Verdi sanki üstüme. Otel otel dediler, gidi gidi verdim otele. Bembeyaz çarşaflara kıyamadım vallahi yatmaya. Maç maç dediler, gidi gidi verdim maça. Ortada bir kabak, etrafında 22 salak. At at değiller, onlar bir de utanmadan şu kadarcık don giyler.